Türkiye'de devletin çivisi çıktı ifadesine yeni bir kanıt sunacağız şimdi. Üçüncü dalga yolsuzluk operasyonunda polis bir kez daha savcılara gözaltı yapmam demişti. Savcının emrini yerine getirmemişti. İşte nasıl olabilir bu? Bu duruma iki farklı izahat var. Kimine göre polis delilleri yeterli bulmadı. Kimine göre de operasyon için polis sayısı yeterli değildi. İşte yapılamayan bir operasyon ve iddialar.
Ya savcılar hukuksuzluk yaptı ya da polisler. Ya polis savcının talimatını yerine getirmeyip suç işledi ya da savcı yasaya aykırı talimat verdi. Başlamadan sönen 3. dalga operasyonu kavganın tarafı gazetelerin sayfalarına durdukları mevzinin süzgecinden geçerek girdi. Star gazetesine göre 3. dalga soruşturması zaman ayarlıydı. Gazete savcının 2 yıldır sürdürdüğü soruşturmada şimdi düğmeye basmasının manidar olduğunu ima etti. Ama haberin başlığındaki iddia daha çarpıcıydı. Habere göre savcı 3. dalga için 35 kişilik gözaltı listesini verdikten sonra polis delil yok diye itiraz etti. Savcı ise siz önce gözaltına alın, delili sonra uydururuz yanıtını verdi. Cemaate yakın gazetelere göre ise hiç de öyle olmadı. Aynı ikinci dalgadaki gibi savcının soruşturma yapması engellendi, yargıya müdahale edildi. Bugün gazetesindeki haberde soruşturma dosyasının içeriği aktarıldı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İtfaiye Müdürlüğü'nün 100'den fazla şirkete rüşvet karşılığında usulsüz rapor verdiği iddia edildi. Savcıya göre iş yerleri yangın denetiminden geçemediği halde geçmiş gibi gösteriliyor, karşılığında da para alınıyordu. Soruşturma dosyasında rüşvetin nasıl teslim alındığı da yazıldı. İddiaya göre teslimatlar İtfaiye Daire Başkanlığı binasının arkasındaki çay ocağında yapılıyordu.
Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi yardımcı doçent doktor Burak Çelik bizlerle, ona soracağız. Hoş geldiniz hocam. Biz içinden çıkamıyoruz.
Hoş bulduk Can Bey.
İmdada yetişin diye sizden rica ettik.
Bilmiyorum yetişebilecek miyim aslında. 17 Aralık'tan beri Türkiye'de artık olayları takip etmek çok güçleşti. Yani sürecin başında benim annem falan ne oluyor oğlum, nasıl oluyor? Çünkü bir yerde bir taraf var, savcılar bir şeyler söylüyor, polis yapıyor yapmıyor, her şey karıştı diye soruyordu. Açıkçası bugün gazeteleri okurken ben de artık ya ne oluyor noktasına geldim. Siz de haberde çok güzel sundunuz. Farklı gazeteler farklı şekilde veriyorlar haberi doğal olarak.
Böyle bir yetkisi var mı? Polis delilleri yeterli bulmadı.
Yok, tabii isterseniz önce şuradan başlayalım. Bir iddia savcıların hukuksuz davrandığı yönünde. Savcılar da elbette hukuksuz davranabilir ve bu yönde iddialar da olabilir. Yani gözaltı hukuka uygun bir gözaltı olmayabilir veya yeterli Kanunda geçen şey ifade aslında emaredir, delil değildir. Bu da eleştirilen bir şeydir, delil olsun diye çoğunlukla, ama yeterli delil yoksa bu hukuka uygun bir şey değildir. Ama bunun denetleyecek olan, kararı verecek olan makam elbette ki kolluk makamları değildir.
Kararını
Yani şeyi şöyle kuracak olursak senaryoyu, şimdi bu olayda toptan reddedilmiş durumda. Ama kollukta bu tarz bir yetki olduğunu kabul edecek olursak farklı bir senaryo yazalım. Önüne geldi bir takım isimler ve savcı kolluğun aslında şey bu anlamda adli kolluğun adli kolluğa emir verme yetkisi bulunan kişi olarak diyelim. Diyor ki işte 10 kişilik bir liste, bunları gidin alın diyor.
gidin alın.
Şimdi kolluğun şöyle bir şey yapma yetkisi var mı? Farklı bir senaryoda dediğim gibi. O 10 kişiyi alacak, şunlar için yeterli delil var, bunlar için yok. Ben 5'ini alıp getireyim size sayın savcı diyebilir mi?
Buna mahkeme karar verecek.
Buna mahkeme karar verecek. O da şöyle zaten kolluk bunu yerine getirecek. Dediğim gibi hukuka yani yeterli emare söz konusu olmayabilir ama zaten mahkemeye başvurma hakkı var.
Peki polis almıyor. Cezası ne?
Gördüğüm kadarıyla şey yapılmış, savcılık bunlarla ilgili olarak işlem başlatılması şeyinde, çünkü görevini yapmamış oluyor ki görevi yapmamak, görevi ihmal etmek.
Tabii öbür senaryo da suç değil mi? Sen al da delillere bakarız sonra.
Tabii o senaryo da suç bir anlamda ama nasıl geliştiğini bilmiyoruz sürecin.
İkisi de aslında doğru.
O da olayın ayrı bir boyutu yani.
Peki bir de başbakanın ifadesini değerlendirelim. Yani ortada yolsuzlukla suçlanan bir evlat var. Ben evlatlıktan reddederim diye cevap veren bir başbakan.
Şimdi tabii manevi olarak o Sayın Başbakan'ın kendisine düşmüş ve evladıyla, oğluyla kendi arasındaki mesele. Ama tabii bir hukuk devletinde yani evlatlıktan red, yine senaryoyu farklılaştıralım.
Hukuken
Türkiye değil, A ülkesi, B ülkesi ve bir ülkenin hükümetinin başındaki kişi. Ya dışarıdan okusak bunu. Evlatlıktan reddetti. Ha ne kadar mükemmel bir ülkeymiş. Evlatlıktan reddetti. Bakın bütün sorunlar çözüldü mü diyeceğiz. Yoksa nasıl bir ülke hukuk işlemedi mi diyeceğiz.
işlemedi.
Tabii
Ailevi hukuk işlemiş oluyor.
ailevi hukuk mu işledi diyeceğiz. Ama galiba böyle bir şey son dönemde yerleşmeye başlıyor. Daha önceki yani bundan çok daha önce Çatalca veya Silivri tarafındaydı sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Bir yine şeyle AKP milletvekiliyle ilgiliydi galiba. Kendi içlerinde çözdüler meseleyi ve o zaman da başbakan bunları bana bırakın, ben içimdeki kötüleri zaten ayıklıyorum tarzında açıklamalarda bulunmuştu. Ama dediğim gibi bunlar pek bir hukuk devletinde beklediğimiz şeyler değil, sonuçlar değil.
Olacak işler değil. Geçenlerde de bir ifadesi oldu. Çok yer bulmadı aslında ama bana çok ilginç geldi. Yani size saraylar yaptık, adliye sarayları dünyanın en kötü binalarından en güzel binaları yaptık vesaire. Yani hani bunu yaptık, niye bize <laughs> tolerans göstermiyorsunuz ifadesi vardı.
Şimdi tabii bu da <laughs> önemli. Gerçekten dikkatlerden kaçtı. Gerçekten şeydi, bizim adliyelerimiz kötü durumdaydı. Yani bu doğru. Bu çalışma koşulları kötüydü yargıçlarımızın, savcılarımızın ve ama sanırım sorun şu, biz daha çok işin içeriğine değil de formuna, biçimine bakar şeydeyiz. İşte o yapılan büyük Çağlayan'daki Adliye Sarayı'nın gerçekten Balkanların mı, Orta Doğu'nun mu, Avrupa'nın mı bilmiyorum en büyük adliye sarayı olmasıyla övünüyoruz ama adaleti çok önemli. Gerçekten bu yıllardır yargıyla ilgili yapılan çalışmalarda, yargıda kaliteyle ilgili çalışmalarda falan yıllardır eleştirilen bir şeydi. Hatta deniliyordu ki işte adı Adliye Sarayı'dır ama gerçekten o adalet şeyini, duygusunu karşılayacak ihtişamda olması gerekir. Adaletin dağıtıldığı yerlerin diyordu. Bu doğruydu. Ama sadece biçimsel olarak bunları yapmak ve içeriği bir kenara bırakmak şey değil. Öte yandan Gezi sürecinde de Sayın Başbakan aslında buna benzer bir şaşkınlık yaşamıştı. Ben hatırlıyorum, yani biz her şeyi yaptık. Daha ne istiyorsunuz? Ne bu tırnak içinde nankörlük biçimde verdik demişti.
Cemaat için de söyledi, ne istedilerse verdik şeklinde.
Evet, böyle bir yaklaşım var maalesef.
Peki bu son iki gelişme, doğrusu biz yani hukuka inancımızı biraz yitirdiğimiz için her gelen haberi ya burada acaba nasıl bir Ali Cengiz oyunu döndü diye bakıyoruz. İşte Aziz Yıldırım kararı, Sarıgül kararı, yani bunların hep zamanlaması manidar lafı artık atasözü gibi oldu ama nasıl görüyorsunuz?
Doğrusu şimdi programa gelmeden önce ben bugün canlı yayın olduğu için şey yapayım dedim. Gündemi sonuna kadar takip edeyim dedim ve sanırım saat 5'e kadar falan da düzenli olarak internete girip şey yaptım. Ama buraya geldiğimde <laughs> sizin programın yapıcısı bambaşka bir gündem.
Bambaşka bir gündem.
Sizin programın yapımcısı şike kararını söyledi. Daha sonra otururken yani burada beklerken içeride yine internette gezinirken şike kararı ile ilgili bilgileri araştırırken bu sefer TMSF'nin kararı düştü.
Biz bilseniz bu gazete kaç kez değişiyor yapılırken saatler içinde.
Tabii haklısınız böyle hissetmekte. Aslında hepimiz böyle hissediyoruz ve ben şey sıkıntısını duyuyorum. Hem bir hukukçu olarak hem bir vatandaş olarak açıkçası. Çünkü buradan en çok hukuk zarar görüyor, adalet zarar görüyor. Toplumun, vatandaşların, bireylerin adalete olan inançları zarar görüyor. Ama hukuk hepimize lazım. Klişe bir söz belki ama gerçekten işleyen bir hukuk, adaleti gerçekten dağıtan bir hukuk hepimize lazım.
Hocam çok teşekkür ederiz. Sağ olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum Can Bey.